Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant bir nokta sıfır iki Yama notlarını inceleyeceğiz. İsterseniz gelin direktmen incelememize geçelim.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and my
Dostlar, ilk olarak baştan başlayalım. Ajanlara güncelleme getirmişler. Mesela Viper'ın zehir perdesi artık duvarları delerek yakacak ve hattı üzerine uygulanan tüm noktalara örneğin zemine salgılayıcı yerleştirebilecek. Bu Viper oynayanlar için güzel bir haber. Jett keskin fırtına artık yakar dönem sırasında Phoenix'i öldürmek için kullandığında sıfırlanacak. Reyna ruh küreleri artık Reyna yakar dönem sırasında Phoenix öldüğünde ortaya çıkacak. Cypher gizli kameranın Spike'ın imha edilmesini engellemesine neden olan bir hatayı düzeltmişler. O sırada bir, burada bir bug'ı halletmişler. Oyuncular bir bu tuzağına, bir bu tuzağı üzerine siber kafes yerleştirilmesi neden olan bir hata giderilmiş. Gizli kameranın bindiğin girişteki çerçevelerin dış kısmını yerleştirdiğinde ışınlayıcı kapılardan geçmesi engellenmiş. Yani aslında Cypher'ın üç maddesinde üçünde de bug'ları fixlemişler, yani düzeltmişler. Burada hemen dostlar silah güncellemelerine geldik. Şimdi bu ki yani pompalı çömelerek yürürken ki isabetlik üç kırk beşten dört bire yükseltilmiş. Yürürkenki isabetlik altı virgül dörtten dört virgül dörde düşürülmüş. Koşarkenki isabetlik üç virgül beşten altı virgül dörde yükseltilmiş. Yani bu pompalı oynamayı aslında bir tık daha böyle yükseltiyor. Ee, ve dostlar sonunda beklediğimiz şey geldi. Rekabet modu geldi. Rekabet modu bu yama oyuna gelecek. Kapalı beta'dan bu yana moda gelen değişiklikler şu şekilde. Dereceli kademelerin simgeleri güncellendi. Zirvedeki kademe yeni bir ad verildi. Işıyan adlı bir ad verilmiş. En zirvedeki kademe, yani bu Challenger gibi LoL'deki. Dereceli yerleştirmelerinde arkadaşlarla birlikte oynarken yaşanan beceri faktörü için mevcut olarak genişletildi. Ve, ve evet dostlar, gördüğünüz gibi burada ee, Valorant'ın derecelisindeki simgeler: demir var, bronz var, silver var, yani gümüş, gold, altın var, platinum var, elmas var ve immortal var. Sonra radiant var galiba. Ee, bunu LoL'deki derece sistemiyle çok yakın. Yani size öyle diyebilirim. Hemen şu anda okumaya devam edelim. Dereceli yerleştirmelerinde arkadaşlar birlikte oynarken yaşanan beceri farklılıkları için mevcut olarak genişletilmiş. Yani bu şuna benziyor. Mesela yeni başlayan bir insan ile oyunun en başından beridir, yani oyun kapalı betasından beridir oynayan bir insanın aynı oyuna gelmesi gibi bir, bir şey galiba dostlar. Harita güncellemelerimiz ise çarpışma ve gezinme ağı.
Oynanabilir yüzeyleri geliştirmeleri yapılmış. Tüm haritalar için elli elliye elli kontrol şansı nokta ayarlanmış. Bu da gayet güzel. Haven'da da öyle. A kanalizasyonun alt tarafı ve A kanalizasyonun girişi. Zaten mesela bunları oyun içinde göreceğimiz için bunları geçiyorum. Arayüz güncellememiz dostlar. Tüm ana kısımların üst sol tarafından ana sayfa görünü-, görünümüne dönebilmenizi sağlay-, sağlayacak bir geri düğmesi eklemişler. Tüm ayrıntılı görüntüleme kısmına silah detayları, oyuncu kartları, karşılaştırma bilgileri ve benzer sağ üstte yer alan kapat düğmesini kullanmak yerine sol üstteki aynı geri düğmesini kullanacak şekilde güncellenmiş. Açılır diyalog penceresi, pencereleri ise uygun olduğu durumlarda hala sağ üstteki kapat düğmesine sahip olacak. Kayarak açılan seçenekler menüsü sol üstteki logo düğmesinden ayrılmışlar. Ve bunun gibi burada savaş biletiyle ilgili birkaç tane maddemiz var. Mesela savaş bileti metin düğmesi daha kolay bulunabilmesi için gez-, gezme çubuğu eklenmiş dostlar. Herhangi birine tıkladığında yeni savaş bileti kısmına gire-, girecekmiş. Kontrat vazen sayfalar var gördüğünüz gibi, onlarla ilgili de bir güncelleme getirmişler. Yaşam kalitesi. Şimdi dostlar burada çok önemli bir şey var. Şimdi atıyorum mesela biz LoL'deyken on beşinci dakikaya geldiğimizde itibaren erken teslim oylaması başlatabiliyoruz. Bu erken teslim oylaması nasıl oluyor? Eğer beş mesela dört kişi evet bir kişi hayır dedi. O zaman kabul alalım ama beş kişi evet deyip eğer öyle olursa o zaman o oyunda teslim oluyorsunuz ve oyun bitiyor. Ama yirminci dakikasında ise dört kişi evet derse bile oyun yine de o bitiyor. Burada erken teslim seçeneği eklemişler. Bence bu gayet güzel Valorant eklenmesi. Artık oyuna devam etmek istemediğiniz durumlarda karşılaşmanın bitmesini beklemeden teslim olma seçeneğinizi kullanabilirsiniz. bir bir nokta sıfır ikinin ardından gelecek yamalarda bu özelliğe bazı işlevleri ekleyerek ufak tefek cilalarda çekeceğiz. Dostlar erken teslim oylamasını gördüğünüz gibi slash sur, pes, çekil ya da teslim yazmamız yeterli olacak. Erken teslim oylama Erken teslim olma oylamasının kabul edilmesi için teslim olmak isteyen takımdaki herkesin evet oyu kullanması gerekiyor. Yani beş kişinin de beşinin de evet demesi lazım. Varsayılan olarak atalı F beş ve F altı tuşlarını kullanmanın yanı sıra slash evet veya slash hayır diyerek de oyunuzu kulla-, oyunuzu kullanabilirsiniz. Her bir takımın yarı başına bir kere oylama yapma hakkı var. Erken teslim oylaması sekizinci turdan önce yapılamaz. Yani mesela siz atıyorum durum yedi sıfır oldu. sekizinci ama o zaman yapamıyorsunuz. sekizinci turdan itibaren yapmaya başlama hakkınız oluyor.
Oylama bir kez başlatıldıktan sonra bir sonraki turda yapılmak üzere sıraya alınır. Ancak oylama satın alma evresinde erkenden başlattıysanız hemen yapabilirsiniz gibi. Burada onunla ilgili görüntü maddemiz de var. Şimdi burada dostlar işaretleme ile ilgili güncellemelerimiz var. Rakip tarafına ateş edildiğinde yavaşlama etkisi güncellendi. İşte dostlar bu önemli. Yani mesela ben bunu bir tane videomda da söylemiştim galiba. Adam size sıkıyor. Siz slow yiyorsunuz. Zaten siz slow yedikten sonra adam size vurması çok kolaylaşıyor. Ve siz direkt ölüyorsunuz. Yani atıyorum mesela bir adamın elinde Vandal var. Vandal'la geliyor, sizi tarıyor. Bir mermi değdi mi? İkinci mermi çok kolay değiyor. Eğer teker teker sıkarsa. Burada da galiba onu güncellemişler. Azami hız kesme aşımını üçten bire düşürmüşler. Bu çok iyi. Burada da işaretleme dediğimiz şey hem oyuncudan daha iyi konum almasını hem de rakibi ilk açıda isabet ettiren oyuncuyu ödüllendirmeye amaçlıyor. İşaretlediğinizde bundan böyle azalan işaretleme hızını hızına daha kademeli şekilde geçeceksiniz. Siper almaya yakın bir noktada duruyorsanız bu sizin işaretlendiğinizde eskiye kıyasla kaçabilme şansınızı artırıyor. Ayrıca özellikle pinginiz yüksekse bir kez işaretlediğinizde dünya sonu gelmiş gibi hissetmeyeceksiniz. Burada mesela duvarların ardından işaretlendiğinde yaşanan hareket hızında azalma onu yüzde otuz beşten yüzde yirmi beş yani yüzde on gibi bir oran düşürmüşler. Bu da gayet güzel, ateş ettiğinde kaçma şansımızı arttırmak için daha da çok azaltmışlar. Mod güncellemeleri var dostlar. Burada biz zaten bütün videolarımızda Spike Hücum adlı modu oynuyoruz. Hem daha kısa hem sıkmıyor hem eğlenceli oluyor bana göre diğer modlara göre. Spike Hücum'da yeni küre eklenmiş, izli mermi küresi diye. Tüm takıma iki katı, iki katı duvar delme veren ve isabet alan düşmanların sıfır virgül yetmiş beş saniyeliğine ortaya çıkaran bir güçlendirme. Süresi o tur boyunca, yani atıyorum bu sürümden sürümü gibi böyle beş on saniye gerçek, yani beş on saniye boyunca olmuyor. Bu o tur boyunca oluyor. Sonra hangi turda aldıysanız bu da gayet güzel. Hız takviyesi kuvvetli savaşla değiştirildi. Hareket hızı artışı ve sürede değişmemiş. Doldurma süresi yüzde otuz kısaltılmış dostlar. Silah çekme süresi yüzde otuz kısaltıldı. Saçılma yenilenme süresi yüzde otuz kısaltıldı. Atış hızı yüzde otuz artırıldı. Zıplama gücü yüzde yirmi beş artırıldı. Hız takviyesinin kuvvetli savaşta değiştirildiğinin alt maddelerinden bunlar. Alıştırma mo-, modunda iki tane maddemiz var. Reyna ve Jett ile ilgili. Performans güncellemelerimiz var. Ekibimiz bazı senelerde kare, kare hızını yani F P S'imizi akıcı hale getirmek üzere odaklandı. Değişiklikler çoğunlukla orta ile yüksek donanıma sahip cihazları etkileyecek.
Birden fazla oyuncunun birbirine çok yakın hareket ettiği durumlarda ortaya çıkan en kötü senaryo performansına iyileştirme giderildi. Çoklu öldürme yazıları iyileştirildi. Oyuncu can çubukları iyileştirildi. Sinyal oluşturma, Z sinyali, sinyal çarkı, bir silah arkadaşı ölünce ve benzeri iyileştirildi. Doğma vari seslerinin ara ara kare hızı çakıl, çakılmalara neden olma durumu iyileştirildi. bir nokta sıfır bir düzeltme, düşük bellekli veya ve yavaş hard diskli sistemlerin özellikle kötü performans elde etmesine neden olan bir hata giderilmiş. Gayet güzel dostlar, yani herkesin oynayabilmesi gibi bir olanağı birazcık da bir tık daha olsa yükseltmeye çalışmışlar. Burada bug'ları düzeltmişler. Yani fix buralar. Ve bilinen sorunlarda da iki tane maddemiz var. Bu yamada ki rekabetçi karşılaşmalar kazanan alır mantığıyla sonuçlanacak ve bunun adil olmadığının farkındayız. Çok daha bir adil bir çözüm bulmak için çalışmalarımız devam ediyor. Yönlendirme yazılımında İsveç'teki bazı oyuncuların yanlışlıkla İstanbul'daki oyun sunucularına yönlendirilmesine neden olan bir hata tespit ettik. Muhtemelen çok az sayıda başka oyuncunun da yanlış yönlendirildiğini tahmin ediyoruz. Stockholm'daki ağ donanımımıza gerekli düzeltmeyi yaptık ve bu hafta düzeltmeyi küresel olarak da hayata geçireceğiz. Yani bu hafta küçük bir update daha gelecek. Dostlar, yama notlarımız buraya kadardı. Peki bu yama notlarında önemli olan şeyler ne? Yani bana göre en önemli olan şeylerden birisi haritayla güncellemeler. Ee, yaşam kalitesi, yani erken teslim seçeneği eklenmesi çok güzel olmuş bence. Mod güncellemesi, Spike'a hücumla yeni küre getirilmesi güzel olmuş. Performans güncellemelerinde de değişikliklerin yapılması güzel olmuş. Yani bakalım. Şu anda Valorant daha yeni yeni çıkan bir oyun ve daha yeni yeni geliştirilen bir oyun dostlar. Ve bana göre bu yeni yeni çıkmasına rağmen çok iyi bir şekilde devam ediyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda Valorant'ta daha neler olacak. Dostlar, bu videomuz bu kadardı. Alt taraftan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.